Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Amerika'da nasıl güçlü bir marka seçeriz onu konuşacağız. Gün geçtikçe Amerika'da güçlü bir marka seçmek çok zorlaşmakta. Belki Türkiye açısından da bu aynı durumu taşıyordur. Ancak ben daha çok Amerika'da trademark tescili yaptığım için Amerika açısından konuşmaya kalktığımda yılda beş yüz binden fazla trademark başvurusunun olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Bu sebeple gün geçtikçe güçlü bir trademark seçmek çok zorlaşacak. Peki bu güçlü trademark seçmek neden önemli? Eğer trademark başvurunuzun başvuru aşamasındayken herhangi bir sıkıntı yaşamamasını istiyorsanız, başvuru yapıldıktan sonra da güvenli bir şekilde ticaretinize devam etmek istiyorsanız güçlü bir marka seçmek zorundasınız. Aksi halde bir gün bir iptal başvurusuyla karşılaşırsınız. Başvuru aşamasındayken U S P T O avukatı Office Action gönderir. Der ki bu marka diğer markayla aynı ismi taşımakta veyahut da yakın bir ismi taşımakta. Bu sebeple bu problemlerle karşılaşmamak için sizin yapmanız gereken belli başlı aşamalardan bahsedeceğim. Bunun ilk basamağı ulusal ve uluslararası olarak bilinen markalardan kaçınmak. Bazı müvekkillerimiz bu meseleyi yaşadılar. Ünlü software markaları girmedikleri alanlarla alakalı bizim müvekkillerimizi engellemeye çalıştılar. Günün sonunda haklı olsanız dahi, diyelim ki haklısınız ki yasal olarak o ünlü markaların ulusal uluslararası olarak bilinen artık famous dediğimiz o markaların sizi engelleme hakkı olsa da siz de gene savunma yapabilirsiniz. Ama savunma yapmak için bile yüz binlerce dolar para harcamanız gerekebilir bazı durumlarda. İkinci kısım, hangi ürünü veya hizmeti sağlayacaksanız buna karar verdikten sonra sınıfıyla alakalı bir araştırma yapmalısınız. Artık U S P T O'da hem sınıf araştırması yapabiliyorsunuz hem ürün araştırması yapabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey yani. Hani günün sonunda bazı ürünler var ki aynı sınıfta bulunsa dahi diğer ürünlerle sektörel anlamda, endüstriyel anlamda çok ilintili değil. O sebeple araştırmanızı daha güzel yapmak açısından U S P T O'nun şu andaki durumu çok güzelleşti. Artık ilintili sınıflarda da sonuç vermekte. yirmi beşi yazıyorsunuz, üçte de sonuç çıkıyor, otuz beşte de çıkıyor, kırkta da, kırk birde de çıkıyor. Bu bakımdan U S P T O'nun sistemi artık bu meseleyi de içine aldığı için o zorluk ortadan kalkmış bulunmakta. Üçüncü olarak araştırma yapacağınız o kelime neyse artık sizin kendinize kalmış. Ben eksen örneğini kullanacağım. Eksen neden çok önemli? Çünkü içinde X var, K S ile yazılmış, E var, A'yı da koyabilirim başına. O sebeple onu kullanacağım. Şimdi ekseni araştırırken bir akseni araştırmak lazım. Çünkü Amerikalılar akseni de Exxon diye okuyabilirler veya Exxon diye okuyabilirler. O sebeple A'yı da araştırmalısınız. A ile yazılmış bir şey var mı yok mu diye. Sonra K S ile yazdınız ve X ile yazdınız. Değiştirip araştırmanız gerekir. Sonunda bir E var bittiğim. Oraya A da yazmanız lazım. I da yazmanız lazım. Çünkü çok yakın, yani hani kulağa yakın geliyor, görünüşe yakın geliyor. O sebeplerle araştırmanızı yaparken o eksen kelimesi üzerinde konuşuyorum. Bu şekilde bir araştırma yaparsanız günün sonunda Eksen'in güçlü bir marka olup olmadığına dair ciddi bilgi edinmiş olursunuz. Devam ediyorum. Dördüncü olarak Terimler var ticarette kullanılan, bazen o sektörde kullanılan terimler var. Özellikle o sektörde kullanılan terimleri S E O için müvekkillerimiz marka olarak kullanmak istiyorlar. Sektörünüzde bulunan terimleri kullanırsanız Principal Registration almak sizin için zor olabilir. Hatta bazen U S P T O sizin marka tescilinizi reddedebilir. O sebeple bu terimleri kullanmaktan kaçınmak gerekir. Beşinci olarak eyaletlerin kendi marka database'leri bulunmakta. Nasıl ki federal olarak U S P T O var. Kaliforniya'nın, New York'un, Texas'ın kendi eyalet database'leri var. Oralarda da araştırma yapmak, özellikle franchise yapacaksanız, franchise planınız varsa ve bu eyaletlerde ciddi satış yapmayı planlıyorsanız araştırma yapmalısınız. Bunu yapmasanız dahi sadece internetten satış yapacaksanız bu database'lerde de araştırma yapmak size ciddi faydalar sağlayacaktır. Kafanızın ağrımasını engelleyebilir. Çünkü yarın öbür gün birisi şöyle bir şey diyebilir. Ben zaten Kaliforniya'ya kaydetmiştim. Kaliforniya'da önceden kullanıyordum bu markayı. Sen benden sonra kullanmaya başladın. O sebeple ben senin başvurunu engellemek istiyorum deyip U S P T O'ya sizin trademark başvurunuz başvuru aşamasındayken letter of protest yazabilir. Trademark başvurunuz başvuru aşamasındayken engellemeye çalışabilir. Veyahut da publication dediğimiz resmi gazetede yayınlandıktan sonra markanızın tescil almasına itiraz edebilir. Markanız tescil numarasını almış olsa dahi iptal başvurusu yapabilir. O sebeplerle bu database'lerde de araştırmak size büyük faydalar sağlayacaktır. Şehir isimlerini kullanmamak trademark başvuruları açısından, trademark'ın güçlülüğü açısından size büyük faydalar sağlayacaktır. Çünkü şehir ismini kullandığınız anda U S P T O avukatının ilk soracağı soru sen bu şehirde üretim yapıyor musun veya servis sunuyor musun diyecektir. Eğer siz bu şehirde ürün üretmiyorsanız veyahut da servis sunmuyorsanız U S P T O avukatı başvurunuzu reddedecektir. İkinci aşamada eğer bu şehirle bir şekilde bir ilintiniz varsa, yani üretimi burada yapıyorsanız veyahut da servisi burada sunuyorsanız bu sefer, e, Principal Registry olarak size trademark'ı vermeyecek, tescilini vermeyecek. Ancak Supplemental ek registration dediğimiz, ek tescil dediğimiz program dahilinde size bir, e, trademark, e, tescil numarası verecek. Bu da sizin trademarkınızı korurken biraz zorluklarla ka-, karşılaşmanıza sebep olacak. O sebeple benim tavsiyem şehir isimlerini kullanmaktan kaçınmanız. Soy isimleri de hakeza öyle. Ünlü bir soy ismini kullanırsanız veya hatta kendi soy isminizi kullanırsanız U S P T avukatı gene diyebilir ki senin bu tescilin supplemental olarak devam edecek. Bunu kabul etmelisin. Diyelim ki bir soy ismi kullandınız. U S P T O'ya göre bu ünlü bir soy ismi. Buna karşı bir argüman üretmeniz lazım. Ünlü bir soy ismi değil şeklinde. Bununla alakalı da ekstra masrafları yüklenmek zorunda kalabilirsiniz. Son olarak normalde trademark'ını tescil ettirmemiş ama internette kullanan kişiler olabilir, şirketler olabilir. Yani kimse trademark'ını korumak için tescil ettirmek zorunda değil. Patentin aksine. Patentte patenti tescil ettirmek zorundasınız ki koruyabilirsiniz. Herhangi bir yasal aksiyon alabilirsiniz. O bakımdan trademark'ı tescil ettirmemiş ama Sizden önce kullanan kişiler var. Bu kişilere karşı da önlem almanız gerekmekte. O kişileri tespit edip gerçekten o trademark'ı kullanıyorlar mı, kullanmıyorlar mı şeklinde bir bilgi edinirseniz ona göre trademark'ınızı seçersiniz. Çünkü bu kişiler sizin trademark'ınızı iptal ettirmek için özellikle resmi gazetede yayınlandığında itiraz edebilirler. Tescil alındıktan sonra iptal başvuruları yapabilirler ve sizin o marka adı altında ticaretiniz kesintiye uğrar. Bu sebeplerle bir marka seçeceksiniz Amerika'dan. Bu saydığım hususları gözeterek seçerseniz en azından güçlü bir marka seçme noktasında büyük adımlar atmış olursunuz. Bununla birlikte ek olarak yapay zekalar kullanabilirsiniz veya avukatınızdan yapay zeka kullanmasını isteyebilirsiniz. Günün sonunda onlar da makineler, makineler de hata yapabilir, insanlar da hata yapabilir. Makine ile insanın gücünü birleştirdiğiniz anda daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız, paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.